Baktığımızda tabii ana başlıklar olarak
İnşaat Mühendisleri Odası Konya Şubesi tarafından düzenlenen İnşaat Mühendisliğinde Eğitim Çalıştayı Oda Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi.
Teknolojiyle bütünleşmiş bir
Çalıştay kapsamında Konya Teknik Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi, KTO Karatay Üniversitesi, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi ve Aksaray Üniversitesi'nden akademisyenler sunum yaptı.
Doğal olarak bu konu üzerindeki
Toplantının açılış konuşmasını yapan Konya Şube Başkanı Hasan Özgür Yetiştirici, İnşaat Mühendisleri Odası'nın kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşu olduğunu hatırlattı.
Bildiğiniz gibi odamız anayasamızın 135. maddesinde tanımlanan 6235 sayılı kanunla kurulmuş olan Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği'ne bağlı kamu kurumu niteliğinde bir meslek odası. Kanunda belirtilen amaçlar dahilinde inşaat mühendislerinin gereksinimlerini karşılamak, çalışmalarını kolaylaştırmak, mesleki gelişimlerini sağlamak ve halkla ile olan ilişkilerini düzenlemek adına odamızın görevleri sıralanmış.
Yetiştirici, Çalıştay'ın aynı zamanda 2. İnşaat Mühendisleri Kurultayı'na hazırlık niteliği taşıdığını vurguladı.
Üzere. İkinci İnşaat Mühendisliği Kurultayı hazırlık çalışmaları kapsamında çalışma programı dahilinde 49. dönem Aralık 2025 yılında kurultayımız gerçekleştirilecek. Bu kurultayın hazırlıkları çerçevesinde de çalıştaylarımız şubeler tarafından yapılmakta. Biz de Konya Şubesi olarak bizim için en önemli gördüğümüz konu başlığı olan inşaat mühendisliğinde eğitim konusunu seçtik. Bu kurultaya hazırlık amacıyla çalışmalarımızı tamamladık. Doktor öğretim üyesi İbrahim Hakkı Erkan, eğitimde stajın önemi ve herkes için ulaşılabilir.